Merhabalar, bu Efeler Mahallesi'ndeyiz. 4+1 ayrı mutfak, tam müstakil bir villanın tanıtımı için buradayız. 300 metrekare arsa üzerinde inşa edilmiş. Kısa bir veteremiz var, ondan sonra anlatmaya devam edelim. Evet, şu an kapıdan içeri girdik. Burası villamızın hem otopark alanı, gördüğünüz gibi bir aracın çok rahat park edebileceği bir alan. Burada yine büyük bir havuzumuz var. Bir aileye yetecek düzeyde güneşlenme alanlarımız mevcut. Burası da villamızın etrafında hem seramik kaplama yapılmış hem de böyle bahçe düzeni kurulmuş, peyzajı yapılmış. En başta da söylemiştim. Tam müstakil bir villanın tanıtımı için buradayız. Gördüğünüz gibi böyle dış cephede falan dekoratif çalışılmış. Biraz daha klasiğin dışına çıkılmış. Böyle de gayet de güzel olmuş, daha şık olmuş. Bahçemiz gayet geniş. Dört tarafı açık bir villamız. Evet, şimdi içeri girdik. Evet, içerideyiz. Gördüğümüz gibi akıllı ev sistemi mevcut. Bütün evin elektriğini, suyunu, panjur sistemlerini, her tarafını ısıtma, soğutma sistemlerini bu panodan kontrol altına alıp yönetebiliyorsunuz. İşte böyle buradan bir girişimiz. Geniş bir holümüz var. Sol tarafımızda ayakkabılık, işte elbiselerimizi asmak için gördüğünüz gibi dolaplarımız mevcut. Gayet kullanışlı. Evet, burası da ayakkabı giymek için ya da çorap giymek için kullanabileceğimiz bir koltuk düzeneği. Hemen giriş sağımızda salon. Evet, salona girdik.
Böyle bir televizyon ünitemiz var. Ekstra para verip almanıza gerek yok. Bu duvarı boydan boya bu şekilde yapmışlar. Gayet de güzel olmuş. Dediğim gibi villamızın bütün pencereleri, Fransız balkonları hepsi elektrikli panjur sistemiyle donatılmış. Aydınlatmalarımız gayet şık. Zeminlerimiz seramik. Hemen karşı tarafa doğru geçiyoruz. Burada alt katta bir yatak odamız var. Gördüğünüz gibi gayet şık. Genişliği de çok ideal. Bence villalarda olmazsa olmaz diye tabir edeceğimiz bir bölüm. Burası da mutfağımız. Evet, gayet geniş bir mutfak. Buraya çok iyi ebatta bir masa yerleştirebilirsiniz. Dolaplarımız antrasit ve kahve renginde düşünülmüş. Birbirine uyumlu mu? Evet, uyumlu. Çimstone tezgahımız var. Gördüğünüz gibi kendisinden orijin evyemiz de mevcut. Buradan tekrar böyle bahçeye doğru bir açılımımız var. Evet, sürgülü kapı koyulmuş. Mutfağımızdan da çıkıyoruz. Hemen tekrar böyle merdiven altında böyle bir değerlendirme yapılmış. Hilton'u var. Duşakabini, işte bu tarafta da tuvalet taşı. Ve böyle burayı da bu şekilde değerlendirmişler. Şöyle merdivenlere bakıyoruz. Evet, merdivenler çok böyle yorucu değil. Yükselişi falan çok simetrik. Hemen altlarında aydınlatmaları da var. Siyah ve bej rengi granit kullanılmış. Burası da zaten üst katımız. Üst katımızda 1, 2, 3 tane yatak odamız var. Hemen buradan başlayalım. Evet, ideal büyüklükte bir yatak odası. Hemen hemen 18 metrekare bir alan var burada. Buradan da böyle bir balkonumuz var. Balkona çıkış sağlanmış. Aşağıda da belirtmiştim. Yine elektrikli panjur sistemi bu katımızda da mevcut. Burası da ikinci yatak odamız. Ebat olarak ilkinden biraz daha küçük. 15 metrekarelik bir alan diyebilirim. Yine burada büyük bir aydınlatma penceresi konulmuş. Fransız balkon mahiyetinde. Üst katta ana banyomuz var. Gördüğünüz gibi gayet büyük. Metrekare olarak iyi hesaplanılmış. Böyle büyük bir Hilton, işte duşakabin, tuvalet taşımız mevcut. Orta kat için çok ideal bir banyo. Evet, burası da ana yatak odamız. Ana yatak odamız gördüğünüz gibi baya baya büyük. Yani 22-23 metrekarelik bir alan. Hatta 25 metre diyebilirim. Çünkü burada giyinme bölümü ayrı tasarlanmış. Gördüğünüz gibi içinden aydınlatmalı bir gardırop yerleştirilmiş. Hemen Oraya dönük bir banyo, tuvaletimiz de mevcut bu odamızın içerisinde. Burası ana yatak odası özelliğini taşıyor. Yine bu yatak odamıza bağlı böyle ön tarafa bakan bir balkonumuz var. Büyüklüğü falan da gayet iyi. Şimdilik bu villa hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar. Fiyat konusuna gelelim. Evet, fiyat 300 metrekarelik bir arsası var dedik. Yaklaşık 160 metre kapalı alanda kullanımımız var. 4 oda, 1 salon, ayrı mutfak, 2 tane, 3 tane de banyo tuvaletimiz var. Fiyatımız 14 milyon 750 bin lira. Yani piyasa koşullarına baktığımızda çok böyle fazla değil. Yani bunun emsalleri işte 16-17 milyondan bahsediliyorken bu villamız 14 milyon 750 binde kalmış. Bununla ilgili başka söyleyebileceğimiz ne var diyelim. Biraz denize olan mesafesinden bahsetmek istiyorum. Tam şu baktığım istikamet işte İmbat diye tabir ettiğimiz bir güzel bir koyumuz var. O koya takriben böyle bir 2 kilometre mesafedeyiz. Alan olarak da yerleşim olarak da burası Efeler Mahallesi'nde villa bölgesi olarak geçiliyor. Güzel bir villa. İyi seyirler diliyorum. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.